Kuran açıktır, anlaşılırdır ve tastamamdır.
Allah Kur'an'da doğrularla yanlışları çok açık bir şekilde belirtir. Vicdanlarının sesini dinleyip Allah'ın hükümlerini uygulamada kararlı olanlar için doğruyu bulmak çok kolaydır. Kuran her yaştan, her eğitim seviyesinden insanın rahatlıkla anlayabileceği, öğütlerini kavrayabileceği bir kitaptır. Kuran'ın içerdiği hükümler, ayetlerde tavsiye edilen güzel ahlak açık, anlaşılır ve kolaydır. Allah Kur'an'ın bu özelliğini Bakara Suresi 185. ayetinde şöyle bildirir: Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlar için hidayet olan ve doğru yolu ve hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri kapsayan Kuran.
Kuran'ı anlamak için yüksek zekaya ya da yeteneğe sahip olmak değil, derin iman ve samimi niyete sahip olmak gerekir. Çünkü ayetlerde Allah'ın hükümleri son derece açık ve anlaşılırdır. Haram ve helaller birbirinden kesin çizgilerle ayrılmıştır. İnsanları tereddütte bırakacak tek bir nokta dahi bırakılmamıştır. İnsanlar kendilerine söylenen herhangi bir hükmün doğruluğunu hemen Kuran'a bakarak anlayabilirler. Allah her konunun açıklamasını ve çözümünü Kuran'da bildirdiğini şu ayetlerde haber verir.
Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik. Biz kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık.
Bu Allah'ın insanlara verdiği büyük bir kolaylık ve rahmettir. Allah'ın sözleri tastamamdır. Ancak Kuran'ı rehber edinen bir insan en doğru bilgilere ulaşır. Kuran'da Allah'tan başka bir hakem aranmaması gerektiği belirtilir.
Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa O size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz bunun gerçekten Rabbinden hak olarak indirilmiş olduğunu bilmektedirler. Şu halde sakın kuşkuya kapılanlardan olma. Rabbinin sözü doğruluk bakımından da, adalet bakımından da tas tamamdır. Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur. O işitendir, bilendir.
Ne var ki Yusuf Suresinin 11. ayetinde açıkça bildirildiği gibi her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması olan Kuran, hurafecilere asla yeterli gelmez. Çünkü onlar Kuran'ı bildirdiği yolu batıl din anlayışlarına uygun bulmazlar. Hatta bu nedenle tarih boyunca Kuran'ı tenzih ederiz, bir kısım Kuran hükümlerinin yeterli olmadığı ve açıklanması gerektiği iddiasında bulundular. Kuran'ı ancak hadisler yoluyla anlayabiliriz şeklinde bir mantık geliştirdiler.
Kuran'ı ancak hadisler yoluyla anlayabiliriz mantığı İslam dünyasına çok büyük zararlar verdi. Çünkü bu mantıkla yola çıkan bazı Müslümanlar din adına uydurma hadislere uymaya başladılar. Bir süre sonra da Kuran'ı bir kenara bırakarak sadece söz konusu hadisleri kendilerine din kaynağı edindiler. Uydurma hadisler Kuran ayetleriyle çeliştiğinde ise bu hadis Kuran hükmünü neshetti, yani yürürlükten kaldırdı demeye bile cüret ettiler. Böylelikle de yüzlerce uydurma hadisten kaynaklanan farklı dinler gelişti. İslam dini içinde birbiriyle pek çok konuda çelişen mezhepler ortaya çıktı. Mezhep alimlerinin her biri farklı bir şeyi savundular, hatta birbirlerinin dinden çıktığını düşündüler. İslam aleminin düştüğü bu durum Kuran'da şu şekilde ifade edilir.
Ve elçi dedi ki, Rabbim, gerçekten benim kavmim bu Kuran'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar.
Gerçekten de İslam aleminin büyük bir kısmının sorunu bugün Kuran'ı terk edilmiş bir kitap olarak bırakmış olmasıdır.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
Kuran terk edildikten sonra icmaya önem verildi. İcma, herhangi bir dönemde yaşamış din büyüklerinin kıyas delillerine dayanarak şeriat konusunda hüküm koymaları anlamına gelir. Bu kişilerin yol göstericileri Kuran olmadığı için binlerce uydurma hadis içinde boğuldular, dini hükümleri Kur'an'ın da hadislerin de açıklayamadığı şeklinde bir kanaate vardılar. Ve artık bu din büyükleri İslam adına kanunlar koyar hale geldi. Mezhepler birbiriyle çatışır ve çelişirken bu defa da mezheplerin kendi içindeki icmalar birbiriyle çatışır hale geldi. Her din büyüğünün kendi yorumu hüküm kabul edildi, her cemaat farklı bir uygulamayı esas aldı. Koskoca İslam topluluğu mezheplere, sınıflara ve son olarak da küçük gruplara bölünmeye başladı. Kur'ansa kılıfı içinde duvara asılan bir süs olarak bırakıldı. Bütün bunların sonucunda da İslam camiasının büyük bir kısmı ayette tam olarak belirtildiği gibi Kuran'ı terk etti. Oysa bir Müslümana Kuran tek başına yeterlidir. Hadisler Kuran'la mutabık oldukları sürece doğru ve güvenilirdirler. Kuran'la çelişen bir hadisin İslam'da yeri yoktur.